Evet, herkese selamlar, merhaba arkadaşlar. Bugün gene bir resetteyiz. Tarihimiz 8 Eylül. Saat gece 5'te reset oldu. Bir bakalım ne yenilikler gelmiş. Öncelikle bana sorarsanız en rezil etkinlik olan pazar etkinliği gelmiş. Yani bunun yerine Çarkıfele'yi getirseler ya da günlük giriş etkinliği getirseler çok daha güzel. Ödüllerimizi gördüğünüz gibi hepsi çöp. Sadece belki bu biraz pet, böyle pet şeylerine şey yapılabilir. Bu güzel bir şey sanki. Bilmiyorum, bunu almaya çalışabilirim belki. Biliyorsunuz bazı şeyler yapınca puzzle parçaları kazanıyorsunuz. Kaos'a girince, FT'ye girince, 100 NP kazanınca, BDW'ye girince puzzle parçaları şey yapıyorsunuz ve puzzle parçalarını topluyorsunuz. Bu zaten otomatik kendi topluyor, şey yapıyor siz. Yapabiliyorsunuz. Bakalım başka ne yenilikler gelmiş. Twisted Marathon Zombie etkinliği gelmiş. Twisted Marathon Zombie etkinliği. O da bana sorarsanız rezil bir etkinlik. Seveni vardır. Seveni tabi. Bu oyunda her şeyin seveni var. Yani eski Knight Royale'i de seven vardı. Ne kadar rezil bir etkinlik olmasına rağmen. Hatta Manes'ten daha iyi diyorlardı birkaç kişi. Ama dediğim gibi sadece yüzlerce kişiden birkaç kişi onlar. Evet, Zombi Marathon etkinliğini şöyle göstereyim nereden geçti. 80 level'dan yukarı olmanız lazım arkadaşlar, etkinliğe giriş yapabilmeniz için. Şurada bir priest'imiz var. Apprentice Priest Joan diye saat 16'da ve saat 9'da iki kere buradan Zombi Marathon'a girebilirsiniz. İnsanlar zaten yavaş yavaş giriyor. Pazarlarını kuruyorlar. Güncelleme notlarına da isterseniz şimdi beraber bakalım. Evet, güncelleme notlarına da beraber bakalım arkadaşlar. 25.08.2022 Twisted Marathon etkinliğini zaten biliyoruz. Söylemiştim videonun başında. Bunlar çok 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 önemli şeyler. NPC set üzerine Defense Scroll eklemişler. 30M karşılığında. Yani burada Jamadar'ı var, Mace'i var, işte Dagger'i var falan. Bunlar güzel SC'ler aslında kullanılabilirse. Yarım saat sürüyorlar. Yani isteyen alabilir, güzel.
Asset'e 50M karşılığında mineral ve eşya satışı başlamış. O da güzel. Prayer of the Priest %55 atak veriyor. Bu Prestige, STR Prestige için müthiş bir item. %5 AP artışı sağlıyor. Bunu da Asset'ten 30 M'e çekip kullanabilirmişiz. Kullanırız. Puzzle etkinliği dediğim gibi dünyanın en rezil etkinliği. Evet, mutfak hırsızı etkinliği başlamış arkadaşlar. Maradona'nın önünde bulunan Yellow Spirit yaratıklarını keserek yaratıklarını yemek malzemelerini çaldılar. Onları yakalayın. Yakalayalım. Sıkıntı yok. Gene aynı şekilde böyle bunlar item atıyor. Attığı itemleri ondan sonra attığı itemler de zaten şey sonrası siliniyor. Arkadaşlar bunlar bakalım. Monster Stone Leftover, bununla Monster Stone değiştirebiliyormuşuz. Yellow Spirit Zoner'la Lunar Tattoo bir günlük. Tato biriktirebiliriz bir sürü çünkü Tato gerçekten güzel. Escape 30 ile Nimbus Tattoo, Stellar Tattoo biriktirebiliriz, güzel. Mugwort Rice, Cactus Rice, Garden Rice, Pumpkin Rice. Acaba bunlarda şey var mı? Küçülme topu var mı? Bakalım. Evet, 18. yıl etkinlikleri sona ermiştir. Günlük giriş etkinliği sona ermiştir. Aset kanat ve dövme etkinliği sona ermiştir. BDW etkinliğine erken başvuru yapan oyuncuların boş adaya düşme sorunu için düzenleme yapılmıştır. Tamam, bu çok güzel olmuş. Bunu zaten şey yapıyorlardı. Çok yüksek mana değerine sahip insanların arada mana sıfırlanma sorunu düzeltilmiştir. Bu yani gayet güzel. Mini EP gösterisi eski haliyle kullanma fonksiyonu etkenlenmiştir. Evet, bunu da bazen isteyen ben duydum. Bunu da isteyen oldu. Find Spy görevi artık 4 kişi toplama zorunlu olmadan tamamlayabilmektedir. Topladığın casus miktarı kadar ödül kazanacaksınız. Bu görevin eskisinde de vardı. Güncellemelerimiz böyle. Gayet güzel. Hemen şöyle bir Maradona'nın önüne gidip şunlara bakalım. Evet, bunları kesip ödüllerimizi almaya başlayalım. Gene bug fixlemeli falan bir Eylül ayını geçirdik. İnşallah böyle çok güzel büyük değişiklikler bekliyoruz. Pusa gelecek. Yani bundle'ları bekliyoruz burada şeyleri. Şu kısımdaki bundle'ları ya da başka şeyleri bekliyoruz. Yeni bir harita olabilir. Yeni etkinlikler olabilir. Manes arenasından çok memnun kaldım. Umarım böyle her ay bu etkinlikleri ben size çekip paylaşacağım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hakkınızı helal edin. İzleyen varsa da çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.